Burada geçmişi konuşmayacağım ama geçmişi de unutmayacağım.
Önce yıldızları gösterdiler, sonra kara bulutları. Başarımızda gözü olanın tükenecek tüm umutları.
Edebilirsin da başa saralım, hadi her şeyi en baştan yaşayalım. Vurur sigaram seni geçer zaman, yazık ziyan ömrüme Berlin Ankara Seni Rogi arama Pigo alır agalar. Çünkü eskiden bir tane sakız bile alamam. Her polis ay gelir sorular gelir 13 ay.
هلا يا رمانة، هلا يا رمانة، الحلوة زعلانة، حلوة زعلانة.
Adını dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor. Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
Benim günahlarımla birlikte benimle toprağa girmeyeceksiniz. Hesabını benim vereceğim şeylerin tasası size düşmesin.